Herkese merhaba. Yeni bir videomdan herkese merhaba. Kucak dolusu sevgiler diliyorum. Türkiye'den sonra ilk videomuz olacak. Ee, bugün çalıştım, <laughs> işten geldim. Çok yoğun günlerim geçiyor. İşten geldim, yemek yaptım. Şöyle göstereyim. <laughs> Bulgur pilavı, tavuk kaynattım. Yanına da bir şeyler hazırladım. Ee, Türkiye'den geldiğimden beri bayağı yoğundum. Önce dedim diğer Türkiye'de çektiğim videoları yayınlayayım. Çünkü onları da e, bir an önce atmak istiyordum, sabırsızlanıyordum. Ama Türkiye'de çok iyi çekim yapamamışım. <laughs> Çok oynatmışım. Çoğu silinmiş işte, yani yanlış çekimler falan filan, neyse. Yine elimde olanları atmaya çalıştım. Çok e, daha iyi çekimler yapmak istiyordum ama yine hayalimdeki gibi olmadı, istediğim gibi, ama yine de teşekkür ederim izlediğiniz için. E, bundan sonra yine düzenli inşallah yapabilirsem videolarıma devam edeceğim. İskoçya nasıl derseniz, İskoçya yağmurlu. <laughs> Bu üç gündür de bayağı bir yağmur yağıyor. Döndük, döndükten sonra da o çocuklar okula başladı. Okul bir hızla okul şeyine alıştık, yeniden rutinine alıştık. İş aynen devam ediyor. Büyük oğlum da koleje başladı. Üç gün koleje gidiyor. Ma, buna şey neydi ya? E, accounting <laughs> Türkçesi muhasebeci. <laughs> Dilimde de söyleyemedim. Muhasebecilik gibi bir şey işte. Üniversitenin ilk, ilk iki yılını orada yapacak, puanlar çünkü yetmemişti önce. İşte böyle. Durumlar bizde böyle. Ee, yeniden uzun bir e, yedi haftalık Türkiye şeyinden sonra yeniden İskoçya'ya <laughs> özlemişiz ve alışmaya çalışıyoruz. Düzene koymaya çalışıyoruz. Kağıdımız, küreğimiz, şu bu. Her şey birbirine karışıyor zaten gittikten sonra. Biz de böyle. Tabii gittik geldik, yemeği bırakmadık. Şöyle <laughs> bulgur pilavın yanına da biraz ıspanaklı yoğurt yaptım, sarımsaklı salata yaptım, çoban salatası. Şöyle bir sos yaptım geçen. Burada nasıl yapıyorum? Domates, sivri, küçük sivri acı biberler, sarımsak, az bir şey zeytinyağı, biraz sirke, biraz da limon tuzu ve tuzla ezme aslında deniyor ama domatesleri soydum kabuğunu. Sonra da ren, ren, rende değil de bu elle çekilen şeye yaptık. Onunla sonra da böyle göstereyim iyice yakından. Onu acı biberleri de içine doğratıp karıştırıp birkaç gün salamura yaptık, bir hafta falan. Şimdi de yenilir halde gerçekten de çok lezzetli olmuş. Ne çok acı ne çok şey. Tuzunu da yani yemeğin tuzu gibi ayarlamanız gerekiyor. Çok böyle tuzlu da olmaz, olmaması lazım bu sosun. İşte böyle bir sos ayarladık. Her gün yiyeceğimiz kadar çıkarıyoruz. Gerçekten de bitiyor hemen.
Biraz çok çıkarmış gibi görünüyor ama kalanını ilkten yerine koymayacağım. Yine diğeri bozulmasın. Ne kadar bize gider bilmiyorum ama fazla gideceğe benzemiyor. Çünkü çok hızlı tüketiyoruz. <laughs> Şöyle göstereyim sosu bayağı acılı. Her şeyin yanında gidecek bir ezme. Piden yapılan bir ezme turşu. Bostanımın da son geldikten sonraki halini göstereyim. Şu çok kış, yaz çok şey olduğu için oradaki şeylerim neredeyse kuruma şeyine gelmiş. Buradaki asmalarım yaprakları solmuştu, dökülmüştü hatta. Yaz bayağı bu yıl sıcak olmuş. Edinburgh'da da sıcak olmuş. Şurada yeşillik bir şeyler birkaç defa ektik, şey yaptık. Kefo eşim de şey yapmamış. Tohumları toplamış. İçeride tohumları tutmam lazım. Terenin, rokanın tohuma durmuşlar yani ben yokken eşyalar. O çiçek açan da roka yeniden canlanıyor. Ben geldiğimde bu kuzu kulakları hiç küçücüklerdi. İlkten hemen canlandılar. Yağmur kaç gündür yağıyor çünkü. İşte burada bayağı odunlar var. Yapabilsem ekmek yaparım. Yağmur bıraksa yapabilmemiz değil. Yağmur bırakmıyor ki. İşte şey mevsimi tam dokuzuncu ay. Böyle. İşte tekrardan merhaba. Bugün <laughs> küçük Deniz'in doğum günü. Yeğenimiz onun doğum günü. Ee, şey parkta biraz hava bulutlu ama parkta kutlayacağız. Yağmur yağmaz inşallah. Hemen bir şeyler hazırlayıp pastasını üfleyeceğiz galiba. Bir şeyler, şimdi gidip bir şeyler yiyelim. Parkta bir doğum günü yapalım. İyi seyirler.
Evet.
Görüşürüz. <laughs> Çekim yap. Uzakta denizi görünüyor ya. Yel değirmenleri. Oraya güneş doğmuş. Burada yok ama. Tam karşıdaki bir manzarayı çek.
Video mu çeksin?
Video çeksin tabii. Sen resim mi çekiyorsun?
Çekiyorum. No, video çekiyorum.
Tamam, video çek. Doğum gününe gidiyoruz ya, yolda çek.
He.
Buraya müzik koyak Enes. Biz çok konuştuk. <laughs>
Yani içinden çok konuştum.
Evet, müzik çok konuştuk. Müzik öncesi buraya ekleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Herkese gönül doğrusu merhaba. Ee, biraz videolar çekeyim diyorum. Bir türlü devamını getiremiyorum. Şöyle size bugünkü yemeğimi göstereyim bari. Ispanaklı börek yaptım şöyle çocuklara. Ispanaklı yanına da çorba, zepse çorbası, hoşafımız var. İsteyen ayranla. Bugünkü yemeğimiz de bu. Ispanak vardı evde, hızlıca hemen bir tane çıkacak şekilde bir ıspanaklı börek yapayım dedim. İçi ıspanak dolu dolu oldu. Ispanakla beyaz peynir böyle içine koydum. İşte böyle İskoçya'da zaman böyle geçiyor. Böyle hızlandırılmış geçiyor. Dün bildiğiniz gibi biraz şey, Deniz'in doğum gününü kutladık. Bugün böyle ama donduk. <laughs> Çok soğuktu hava. Parkta olacak bir doğum günü değildi ama biz yine de <laughs> parkta kutlama <laughs> yaptık. Biraz çekimler var. Onlar da belki bundan önce atabilirim. Aynı videoda olacak büyük ihtimal. Beni sorarsanız ben de iyiyim. İşte iyi olmaya çalışıyorum. Sabahtan bu yana ev toparlıyorum. Biliyorsunuz ki ne bizim şey, kraliçemiz öldü. İskoçya'nın kraliçesiydi. Hem de İngiltere'nin kraliçesiydi. İskoçya'da doğ- doğmuştu. Annesi İskoç'tu aslında. Bir eşi İskoç'tu. Vefat etti, öldü. Bugün gömdü, bugün de cenaze töreni var. Ço çoğu yer, her yer kapalı saat beşe kadar, akşam beşe kadar. Ondan sonra açacaklarmış bazı yemek yerlerini, sektörlerini falan. Marketleri. Öyle burada da böyle bir şeyler var. <coughs> Yas süreçleri var.
Öyle geçip gidiyor. Önce korona dedik, şu dedik, bu dedik, şimdi de queen. Yani kraliçe öldü. Her şey tesadüf mü ne mi? <laughs> Tabii biraz e, şey, cenaze törenini izledim. Ama bilmem, değişik bir cenaze töreni. Demek ki ünlüleri öyle gömüyorlar. Kaç gün dışarıda bekletip ziyaret ettiler tabutun içinde falan. Tabutun tabii açık değil sadece. Tabuta insanlar gidip saygısını gösteriyorlardı. Şimdi kömbem de hazır. Hem konuştum hem de bir yandan kömbeyi buraya aldım. Börekleri hem kömbe diyoruz biz de. Ben de bunu yıkayayım. Şöyle azıcık da karalahana bir şey yapmak istedim. Salatası hemen birazcık kase. Öyle. Hep yemek, hep derdimiz yemek. Başka bir şey yok. Bugünlerde ne yaptığımı bir toparlayıp video atmak istedim ama <laughs> bir türlü beceremedim. Bugüne de çekim de doğru düzgün yapamadım. Neyse bizde durumlar böyle, pek değişen bir şey yok. İşte geldik Türkiye'den geldikten döndükten sonra bir, bir yoğun bir <laughs> koşturmanın içine girdim. İnanın ki yetiştiremiyorum. Mesela şu anda e, şey için çorba kaynatıyorum, dükkan için. Bir mercimek çorbası yapıyorum. Çocuklar da göstereyim böyle, kimi oyun oynuyor, kimi hamurla oynuyor. Böyle hamur, bugünlerde hamur oyunuyla oynuyorlar. Havin de oyun oynuyor. <laughs> Video oyunu oynuyor değil mi Havin? İşte bizde durumlar böyle canlar. Sizler nasılsınız? Başka bir videomda başka bir zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.